Hepinize merhabalar. Bugün sonuçlar açıklandı. Berbat durumdayım. İstediğim sonuç gelmedi. Sınavdan sonra hesapladığım sonuç bile gelmedi. Yani yeni yeni fark ediyorum ki ben bence çok büyük bir hata yaptım. Bu hata da şuydu. Yani cevap kağıdına zaten benim kontrole sürem yetmemişti. Büyük ihtimalle ben cevap kağıdını kontrol edemedim. Böyle bir hatam oldu ve orada büyük ihtimalle ben bir kaydırma yaptım. Çünkü aldığım puan yani çalışarak alınabilecek bir puan asla değil. Ve ben yani çalıştım, hakkını verdim, elimden geleni yaptım. Yani imkansız. Yemin ediyorum yani bu kadar kötü bir puan alınması imkansız. Hani hiç çalışmasam, denemek için girmiş olsam desem ki ben bir puan aldım, öpüp başıma koyarım eyvallah derim. Ama yani yok. Beni şu an üzen nokta çalışarak, emek vererek benim bu puanı almam oldu ve 2026 KPSS'den artık elimizin yüzümüzün akıyla çıkarız diye düşünüyorum. Yani bu kadar zor bir sınavdan bilmiyorum ya, hiçbir şey diyemiyorum. Dilim düğümlü şu an. Yani moralim çok bozuk. 2016'ya, 2014'e herhangi bir yıla benzer dedik. Hiçbir benzerliği yok. Almış gitmiş 2022'nin aynısını kopyala yapıştır yapmış. Yani 2022 kolaydı. 2022 gerçekten kolaydı. Çalışmayanın bile yani yüksek puanlar aldığı bir sınavdı. Ben çalışarak nasıl olur da bu puan alabilirim? Ben kafam almıyor. Ben çok kötü oldum ya. Berbat durumdayım. Yani ben şu an bunu bile nasıl yükleyeceğim onu bilmiyorum. Şu an nasıl çıkıyorum videoda onu bile bilmiyorum ama çok kötüyüm. Çok kötüyüm, gerçekten çok kötüyüm. Yani moralim çok bozuk. İş yok. Hani özelde de doğru düzgün bir iş bulamıyorum. Of! İki ucu boklu değnek yani, ne diyelim. Neyse, sağlık olsun. Umarım sizin sonuçlarınız iyi gelmiştir. Yazın yorumlara. Sizinle de artık bunu bir konuşalım, tartışalım. Yani 2025 DGS için bu arada Ekim ayında da güzel bir kamp başlatacağım. Hem kendim de o süreçte hazırlanmaya başlayacağım. Katılmak isteyenler için bir şey yaparız. Bir başlangıç yaparız. Kendinize iyi bakın. Ben bugün biraz ağlayayım. <laughs> Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Görüşürüz.